Merhabalar. Bugün elmalı kurabiye yapacağız beraber. Çok değişik malzemesi yok. Evde bulabileceğimiz malzemelerle uygulayacağız. Öncelikle iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için 1 kilo elmayı soyduk, rendeledik. Şimdi bunun devamı ocak başında, ocağın başına gidiyoruz. Soyup rendelediğimiz elmaları bir tavaya aldık. Altına yakalım. Bunun üzerine bir bardak şeker. Şimdi güzel güzel karıştırıyoruz. Elma suyunu bırakacak, çekecek. Çektikten sonra pişmiştir artık. Hatta bunun tarçınını da şimdi koyalım ki mutfak güzel güzel tarçın koksun. 2 tatlı kaşığı tarçın. Tüm malzemeler iyice iç içine geçsin. Orta ateşte yapalım. Çok açmayalım. Çok kısıkta da çok uzun süre beklemeyelim. Evet, suyunu bıraktı. Sonra o suyu çekti. Artık iç harcımız hazır. Bunu kenara soğumaya alabiliriz. Şimdi iç harcımızı hazırladık. Onu kenara koyduk. O orada soğurken biz hamurumuzu yapalım. 5 bardak unu aldık. 1,5 bardak pudra şekerini içine ekledik. Bir tane yumurta kıracağız. 250 gram tereyağı ya da margarin. Onu da içine ekledim. Bir çay kaşığı da kabartma tozu. Şimdi bunları iyice yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğuracağız.
Açılmasını yaptıktan sonra ben bunu tezgahın üstüne alacağım. Yoğurmak çok daha pratik. Bu içindeki yağ tamamen eriyecek. Yumuşacık bir kurabiye hamuru elde ettik. Bunun önce bir yarısını alalım. Hepsiyle çalışmak yer anlamında sıkıntı yaratabilir. Tezgaha ve oklavaya, merdaneye yapışmaması için şöyle bir yağlı kağıt üzerinde açacağım önce. Böyle iki yağlı kağıdın arasında açarsanız hem daha pütürsüz olur, hem oklavaya yapışmaz. Yerden çıkaracağım diye uğraşmazsınız. Daha pratik. Bunu göz kararı olabildiğince ince, çok kalın olmasın hamur. Hamurdan ziyade elmanın tadı gelsin. Yağlı kağıtla açarken arada bir kaldırıp yaparsanız o yapışma da gider. Çok daha kolay açılır. Hamuru açtık. İnce açtık. Şimdi bunu yuvarlak bir kalıpla, bu geniş ağızlı bir bardak olabilir, bir kasenin kendi ters çevirerek de yapabilirsiniz. Yuvarlak bir kalıp. Şimdi elmalarımızı aldık. Soğudu. Malzemesini az koymayın. Ama çok da fazla olmasın. Şimdi bunu katlayacağız çünkü. Katladığımız zaman dışından da taşmasın istiyoruz.
Şimdi hamurun bir kenarından aldık, kıvırdık. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Diziyoruz. Bu birleşim yerlerini eğer çok iyi yapıştırmazsanız pişerken açılır. İyi yapıştırdığınıza inanıyorsanız böyle. Değilse işimizi garanti altına almak istiyorsak ters alta gelecek şekilde birleşme yeri tepsiye diziyorum. Tüm malzememizi kullandık. 2 tepsi kurabiye çıktı. Şimdi bunları 180 derece fırına atıyoruz. Önceden ısıtmamıza falan gerek yok. Direkt atıp fırını açabiliriz. Altlı üstlü fansız çalışacak 180 derecede. Şimdi bunlar fırına. Elmalı kurabiyelerimiz pişti. Son bir operasyon yapacağız. Pudra şekeriyle. Soğumasını bekliyoruz yoksa şeker erir. Soğuttuk. Üzerine pudra şekerini de şöyle bir gezdiriyoruz. Artık elmalı kurabiyemiz hazır. Afiyet olsun. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.